Şimdi şurada biraz yarım kalmış soru ama EC olduğu anlaşılıyor. Şekil üstüne de yazılmış zaten. AD, BE, EC. Bu üçlü birbirine eşit. Şurası 110 derece. Bizden istenen X açısı. Şimdi üçgenimiz dik üçgen. Dik üçgende eğer böyle birbirine eşit iki tane parça görürsek orada muhteşem üçlü olmuş olabilir. Muhteşem üçlü oluşabilir. Eğer biz şunu yaparsak, şu E noktası ile A noktasını birleştirirsek, şöyle birleştiriyorum. Dik üçgen olduğu için bu bir kenar ortayı, dik üçgenin kenar ortayı, bu şu parçalara eşit olacak. Yani aslında bu parçaların hepsi birbirine eşit olmuş olacak. Şimdi biz istersek x'imiz üzerinden hareket edebiliriz. X'i diğer taraflara doğru taşıyarak işlem yapabiliriz. Ya da şuradaki açı üzerinden gidebiliriz. Buradaki açı 110. Demek ki diğer tarafındaki açı, yani şu tarafta kalan açı 70 olacak. İkisinin toplamı 180. İkizkenar üçgen oldukları için bu parça da 70. Şimdi devam ederiz. 70, 140, 180 olmasını istiyorsak yukarısı 40 olmalı. Şu an boyadığım bölüm 40 olmalı. Bir de şunu biliyoruz. Bu açının tamamı 90 derece. Bu da yanındaki açının 50 olması demek. Burası 50 ise ikizkenar üçgen olduğu için taban açıları birbirine eşit. Bizim x açımız artık 50 olur.